Anne daha ne kadar çalışacaksın? Gel otur hadi.
Baba sen de otur hadi.
Hey, ne oluyor anlatın bakalım hadi.
İkiniz de oturun, hemen döneriz.
Bu ikisi ne yapıyor böyle?
<laughs> Elini
Ne oldu?
Gördün mü baba, çok güzel oldu bak.
Evet ve sonunda sevgili ailemiz tamamlandı.
Mahua'ya bu akşam öyle bir ders vereceğim ki çok pişman olacak. Bu elimdeki kimyasal Mahua'yı yok edecek. Artık istese de yoluma taş koyamayacak. Hiçbir zaman.
Sonuçta bu bir eğlence değil mi? Ve eğlenmek yasak mı öğretmenim?
Tamam. Bu bir eğlence olduğu için o zaman senin üzerinde de denemeliyiz.
Hayır.
Ha.
Bunu götürüp Mahua'ya ver. Hadi gerisini hallederim ben.
Seni gördüm. Yine planın var. Aileme zarar verecektin. Kötü amca, onlara zarar veremeyeceksin. Bunu neden yaptın?
Dur.
Böyle bir şey nasıl cüret edersin?
Dur. Dur.
Bunu neden yaptın?
Dur. Fatma, Fatma al şunu.
Söyle niye? Niye yaptın?
Hey, ne yapıyorsun ha?
Şimdi gidip annemle babama içeceklerine bunu koyduğunu söyleyeceğim.
Hey, durdur onu!
Hey!
Yanaklarıma zerdeçal sürme hakkı sadece sana ait.
Rişna nerede? Onu göremiyorum.
Hemen geliyorum ben.
Tamam. Rişna? Rişna nerede? Gauri, Rişna'yı gördün mü?
Evet, ben de onu hiç görmedim.
Nereye gitti? Rade, Rişna burada değil. Nerede bilmiyorum. Lütfen bul onu hadi.
Merak etme yenge. Rişna!
Rişna! Rişna kızım!
Ne garip kaderim var Berişna. Baban onun öz kızı olduğunu bilmiyor.
Rişna!
Baba!
Aryan geldi.
Rişna. Rişna. Canım. Sen benim Rişna'msın. Sen benim Rişna'msın. Sen benim çocuğumsun.
Rişna? Rişna?
Amca, dediklerinin hepsini duydum.
Ne garip kaderim var be Rişna. Baban onun öz kızı olduğunu bilmiyor.
Bunu nasıl yaparsın amca? Beni kandırdın. Ama senin bu kadar aşağılık olacağını düşünmemiştim.
Hayır Aryan, sen yanlış anlıyorsun, öyle bir şey yok.
Yalan! Yalan söyleme. Kızımı babasından yıllarca uzak tuttun. Mahua'mı benden uzak tuttun.
Bak yanılıyorsun, sen Mahua'nın aklına uyma lütfen.
Mahua asla yanılmadı amca. Benim Mahua'm her zaman haklıydı. Onu dinlememek, ona inanmamak benim aptallığımdı. Mahua'm asla yanılmadı ve asla da yanılmayacak amca.
Lütfen önce beni bir dinle.
Tamam, sus artık. Tek kelime daha etme. Yoksa seni anında sustururum.
Aslında şu an bütün öfkem kendime. Mahua bana söylüyordu ama...
Hey Arya, söylediklerini anlamıyor musun? Mahua seni hep...
Sakın sen de konuşma yenge. Mahua'ya karşı tek bir kötü söz söylemeyin. Sizde hiç utanma yok mu? Bizim sırtımızdan geçiniyorsunuz. Her ikiniz de benden kendi çocuğumu sakladınız. Şu an ikinizi de hemen burada öldürmek istiyorum.
Hey, neden aklını kullanmıyorsun? Bütün bunları karın Mahua planladı işte.
Kes şunu anne. Hala yorulmadın mı?
Bakın, herkes baksın. O uğursuz Mahua tek oğlumu benden koparıp aldı işte. Mahua burada olmadığında hepimiz çok huzurluyduk. Ama o ve kızı geldiğinden beri her şeyin tadı tuzu kaçtı gitti. Her şey mahvoldu. Hadi söyle. Ben bu aile için çok şey yaptım. Ama karşılığında ne aldım ha?
Ailenden ne alıp almadığını hesaplamana hiçbir zaman gerek yoktur. İnsanlar birbirlerini seviyorsa bunun hiçbir bedeli yoktur yenge. Ama eğer isteseydin sana her şeyi kendim verirdim. Sen ne yaptın? İkiniz de kızlarımın çocukluklarını çaldınız. Zavallı Mahua'm ve masum kızım ikinizin yüzünden çok fazla acı çekti. Sizin yüzünüzden. Bugün ikiniz yüzünden kendimle yüzleşemiyorum ama artık yeter, yeter. Bitti. Artık her şeyi biliyorum. Sana yemin ediyorum. Eğer bugün kızıma bir şey olsaydı, Tanrı şahit, ikinizi de burada evin altına gömerdim.
Beni mi öldüreceksin? Amcanım ben, unuttun galiba.
Sen benim çocuğuma nasıl dokunabildin? Büyük patrona görürsün sen.
Hey!
Hey, ne yapıyorsun?
Sen nasıl kızıma dokundun ha?
Yapma!
Bunun hesabını vereceksin.
Abi dur, dur, dur
Hadi bırak.
Bütün
lütfen.
Bırak beni.
bunların hepsi
Bırak.
Abi dur.
Bırak, ona gününü göstereceğim.
senin yüzünden işte.
Bırak beni Rade, bırak.
Abi dur.
Mahua.
Ay!
Hey!
Olamaz. Ne oldu böyle? Ayağını yaktın. Aman tanrım, neler oluyor, neler oluyor.
Bırak şimdi ağlamayı anne. Siz yaptıklarınızın cezasını çekiyorsunuz. Amacınız o çocuğu buraya atmaktı değil mi? Alın işte. Tanrı'nın adaleti yerini buldu.
Dinle. Sen bizim oğlumuzsun. Babam bu haldeyken konuşmaya utanmıyor musun? Söylesene bana.
Çok utanıyorum anne. Ona baba demeye utanıyorum.
Rade!
Kes şunu yenge. Görülecek veya duyulacak başka bir şey yok. Tedavi masraflarını ben karşılayacağım. Parayı alıp gidin buradan.
Aryan sen.
Fikrimi asla değiştirmeyeceğim.
Rade sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.